Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bahçedeyiz yine. Bahçede şeker pancarlarını çıkarıyorum arkadaşlar. Şeker pancarından pekmez yapacağız. İlk defa yapacağım. Daha bunu ilk defa ektiydim bu sene. O da çok güzel oldular. Şimdi bunu değerlendirmek amacıyla şeker pancarından bugün bahçede pekmezini yapacağız. Gördüğünüz gibi bayağı büyükler. Her biri birer kilo oldu. Şimdi ben bunları güzelce bir ayıklayıp, yapması kolay arkadaşlar. Pekmezlerin hepsi de aynı oluyor. Bundan hiç yapmadım ama bütün pekmezlerin şeyi aynı. Güzel temizledikten sonra, haşladıktan sonra gerisi kolay. Evet, tazikli suyla güzelce yıkadık arkadaşlar. Hiç kumu kalmadı. Şimdi bunu parçalayacağım. 4'e 5'e böleceğim. Öyle kaynatacağım daha kolay pişsin diye. Evet arkadaşlar. Birkaç parçaya bölelim ki çabuk pişsin. Evet, bakır tavalarda yapacağım. Rahmetli kayınvalidemin bakır tavaları vardı. Memleketten onları getirdim. Onlarda yapacağım. Salça yapardı, pekmez yapardı. Her şeyi onlarda yapardı. Çok kıymetliydi onlar. Boşa gitmesin, yazık olmasın diye değerlendireyim. Tavalarını biraz da ben kullanayım. Evet arkadaşlar, hepsini biraz böyle kıyacağım. Ateşimizi yakıyoruz. Bir taraftan ateş yansın. Hemen üzerine koyacağız kazanı. Kaynamaya başlayacak.
Şu orada bez var.
Evet arkadaşlar, iyice haşlanmış artık. Gördüğünüz gibi yumuşadı iyice. Ben şimdi bunun posalarını alacağım. Sadece suyunu bırakacağım. Ocakta posasını çuvala koyacağız. Ondan sonra tekrar kaynatacağız. İyice yumuşasın diye bekledim. Bayağı da uzun sürdü. 1-1,5 saate yakındır da kaynıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, posasını aldım. Suyu kaynıyor. Ben şimdi öbür tarafta bir posalarını aldığım su var. Onları ikisini birleştireceğim. Eve kadar götüreceğim arkadaşlar bunları. Artık akşam oldu. Hava da soğudu. Evde kaynatacağım. Evet, çuvala koydum. Suyu iyice süzüldükten sonra üzerine bir de taş koyacağım arkadaşlar. Temiz bir taş. Ağırlıkla beraber suyu süzülsün. Tavadaki de var, bu da var. Bidonlara koyup da eve götüreceğim artık. Yoruldum. Akşam otururken kaynatırım. Çok zor pişiyor şeker pancarı. Bayağı iriydi pancarlar. Doğradığım halde bile bayağı 2 saat, 3 saatimi aldı. Sade haşlaması. Eğer şimdi tavaya da koyup pekmez haline getirirsem bayağı çok geç olacak. Artık onu evde yapacağım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Hemen şöyle süzeyimi koyayım. Şişelere koyduğum pekmezin suyunu, daha şeker pancarının daha suyu arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar. Akşam oldu diye orada artık karanlıkta zor olacak. Önemli olan suyunu almaktı. Artık akşam otururken bunu kaynatırız. Hemen soğumadan bidonları boşalttım. Süzekten de geçirdim. Altını açıyorum. Yavaş yavaş kaynasın arkadaşlar. Bakalım ne kadar pekmezimiz duracak şeker pancarında. Evet arkadaşlar, artık pekmezimiz koyulaştı. Tam kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Rengi de çok güzel oldu. Bakın daha da iki tık soğuduğu zaman koyulaşır. Fazla da çok koyu olmasın. Soğuduğu zaman çok koyulaşıyor arkadaşlar. Hemen buzdolabına koyduğum tabağımı getireyim. Bir testimizi yapalım bakalım. Koyuluğu nasıl?
Soğuduğu zaman ortasından açılıyorsa olmuş demektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pekmezimin kıvamı tam güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.